<laughs> i̇şte turistler işte, buraya geliyor. Buradan biz yüklerini alıyoruz. 3200'e götürüyoruz. Orada bir gün kalıyor. Ertesi gün e, oradan alıp 4200'e gidiyoruz. Bir gece daha orada kalıyor. Ondan sonraki gün tekrar 3200'e getiriyoruz bir gece de orada kalıyorlar. dördüncü gün buraya getiriyoruz. Buradan da zaten doğgasa e gidiyorlar. 170 lira alıyoruz. Tabii herkesin burada iki tane, üç tane atı var. Dört günde, e, dört günde bir kişi geliyorlar. Tek bir tur. Avrupa'dan çoğu geliyor. Bir yerde çok az geliyor burada tabii. Amerika'dan, Polonya'dan, Rusya'dan. Barış sürecinin etkisi var tabii, çok var. Daha yeni mesela e, yerli eskiden buraya fazla gelmiyordu. Şimdi çoğaldı yani. Yerli daha çok geliyor yani geçen yıllara göre. Tabii yabancı abi. sayı değişiklik Abi. abi.